Nefis Pratik Tarifler Mutfağı Lezzet'in adresinden herkese merhaba. Hoş geldiniz. Bugün yine çok sağlıklı, çok güzel antioksidan deposu, C vitamini, metabolizmayı hızlandıran kırmızı pancar turşusu yapacağız. Kırmızı pancarlarımı suyun içerisinde beklettim, ufalayarak yıkadım ve kabuklarını soyuyorum. Elime bir eldiven giydim çünkü kırmızısı elimize geçebilir. Şöyle bir soyacak yardımıyla fazla derin olmadan kırmızı pancarlarımızı bir güzel soyalım. Pişirilerek yapılan bir turşu. Öncelikle kabuklarını soyalım. Daha sonra dilimleyelim. Pancarlarımı soydum. Kızıl renk isteyenler suyuyla da saçlarınızı boyayabilirsiniz. Gerçekten doğal ve organik bir boya. Güzelce kaynattıktan, haşladıktan sonra saçlarınızı yıkayıp, yıkayıp bekletebilirsiniz. Organik bir saç boyası. Rabbim çöp yaratmamış, çöpleri yaratan bizleriz. Güzelce soydum. Kök kısımlarını alıyorum. İsterseniz küp küp, isterseniz böyle büyük dilimler halinde yapabilirsiniz. Marketlerde küçük bir kavanozu yetmiş seksen lira ama ben on beş liraya aldım kilosunu. iki kilo aldım otuz liraya. Size bir sürü turşu çıkacak. Şöyle biraz küçültmek istiyorum. Yine bakar mısınız? Erkekler pek hoşlanmazlar böyle faydalı sebzelerden, brokoli olsun, karnabahar olsun. Ama bayanlar daha çok severler. Antioksidan deposu. Vücudumuzun yapı taşı. Yapı taşı gittiği zaman biliyorsunuz yaşlanmalar oluyor. Kan yapıcı aynı zamanda ve bol C vitamini deposu. Fazla kalın olmasın, fazla da ince olmasın. Bu şekilde doğrayalım.
Tenceremizi alalım. Hepsine aynı işlemleri uygulayalım. Pancarlarımı güzelce doğradım. Pancardan neler yapılır? Renklendirmede kullanabilirsiniz. Pastalarınızı, böreklerinizi, keklerinizi, tatlılarınızı. Hamur yapabilirsiniz bunlarla birlikte. İçecek yapabilirsiniz, salatasını yapabilirsiniz, yemeğini yapabilirsiniz ve bu şekilde çiğ olarak bile tüketebilirsiniz. Gerçekten bulunmaz bir mucize. Mor olanlar daha fazla mucize. Üzerini geçecek kadar su ilavesi yaptım. Hafif yumuşayana kadar bir güzel pişirelim. Kırmızı pancarlarım on dakikadır pişti. Fazla yumuşatmak istemiyorum. Zaten sıcak olduğu için kendi içerisinde de pişecek. Şimdi içerisine iki tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Tuzlarını lütfen kontrol edin. Çünkü her tuzun avşar seviyesi farklı. Şöyle iki tatlı kaşığı tuz. Şöyle bir çay bardağı sirke, bir tatlı kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı da limon tuzu. Eğer normal çekilmemiş limon tuzu kullanırsanız dört beş adet yeterli gelecektir. İçerisine sekiz on adet sarımsak ilavesi yapabilirsiniz. İsterseniz daha fazla da atabilirsiniz, doğrayabilirsiniz de. Benim sarımsaklarım küçük. O yüzden hiç doğramıyorum. Sarımsaklarım yumuşayana kadar üç dört dakika pişirelim ve turşumuz hazır. Kırmızı pancar turşumuz hazır. Hiç zaman kaybetmeden suyundan, pancarından kavanozlarımızı alalım. Kavanozlarımı yıkadım bir güzel. Sıfır kapak kullanıyorum. Eğer küçük kavanoz tercih ederseniz bitmesi daha kolay olacaktır. Büyüklerde yaptığınız zaman eğer ara ara kullanacaksanız bozulma olabilir. Buna özellikle dikkat etmelisiniz. Küçük kavanozlarda biliyorsunuz kapakları zor tutuyor çabuk soğuduğu için. Onları da dilerseniz sıcak suyla birlikte bir beş dakika kadar kaynatabilirsiniz. Maydanozlu karışım olarak yapabilirsiniz. Karaciğer dostudur. Karaciğerinizin koruyucusudur. Bunu da içecek yapacağım. Şöyle bir su bardağı suyum var. Blender'dan geçirelim. Birazını ayırdım.
Ben maydanozdan da faydalanıyorum. Sürekli böyle suyunu içiyorum, kendisini sularımın içerisine karıştırıyorum. Bunun da içerisine şöyle biraz karıştıracağım. C vitamini deposu ikiye katlayacak. Şöyle rengini göstermek istiyorum size. Antioksidan deposu, dediğim gibi çocuklarınızı lütfen sağlıklı besleyin arkadaşlar. Yemiyor, içmiyor deyip kesinlikle bırakmayın. Şöyle biraz bundan, biraz da ayran ilave ettiğiniz zaman buyurun size sağlıklı bir içecek. Çocuklarınızı bu şekilde sağlıklı besleyebilirsiniz. Gerçekten mucize, iksir. Çok seviyorum böyle şeyleri paylaşmayı, yapmayı. Kesinlikle yediğimi, içtiğimi göstermek değil, sağlığından, şifasından siz de faydalanın. Bir günde hamurunu yapmak isterim. Hatta kurutuyorum ben bunu. Un olarak da kullanıyorum. Cacık niyetine tüketebileceğiniz, ara öğünde kullanabileceğiniz sporcu, beslenme ve diyet tariflerinizde kullanabileceğiniz mucize bir iksir. Pancar turşumuz ve pancar içeceğimiz oldu. Bugün yap, yarın ye. Hemen bile yiyebileceğiniz çok güzel antioksidan deposu pancar turşumuz hazır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Sokak canlarını unutmayın lütfen.